Sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, Büşün Mutfağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kasnak mantısı nasıl yapılır, kasnaktan en kolay şekilde nasıl çıkartılır, mantı hamuru nasıl olmalı, buzlukta saklarken nasıl saklamalıyız, tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. İyi seyirler. Burada önceden elemiş olduğum 5 su bardağı unu tezgaha alıyorum. İsterseniz yoğurma kabında da yoğurabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, 1 adet yumurta, 1 çatal veya çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Burada 1 su bardağı su var ama suyun tamamını eklemiyorum. Azar azar kontrollü ekliyorum. Çünkü sert bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Mantı hamuru sert olmalıdır. Suyun 3'te 1'ini ekledim ve tekrardan kenardan unları alarak diğer yandan da karıştırarak hamuru yoğurmaya başlıyorum. İlk etapta bir çatal yardımıyla kenardan içeriye doğru unlardan alarak harcı hazırlıyorum. Şimdi artık elimle yoğurmaya başlıyorum. Belirttiğim gibi suyun tamamını kullanmıyorum, kontrollü ekliyorum. Yarım saat içinde 1 kilo mantı yaptım. Bu tarif çok kolay, çok pratik, hem de asla dağılmıyor. Sizler de benim gibi pratik tarifler seviyorsanız, buzluğunuzdan mantı eksik olmasını istiyorsanız bu tarifi dakikalar içerisinde yapabilirsiniz. Kasnak mantısı gerçekten çok kolay. Saatlerce uğraşmadan yarım saat içinde 1 kilo mantı yapıyorum. Bakın hamuru toparlıyorum. Sert bir hamur olmalı çünkü dinlenme süresinde de yumuşar. Bu yüzden sert bir hamur hazırlıyorum. İyi bir şekilde de yoğuruyorum. 5 dakika boyunca tezgahta hamuru toparladım, yoğurdum. Kasnak ölçünüze göre bezeleri hazırlayabilirsiniz. Ben mandalinadan bir tık daha büyük bezeler hazırladım ve yuvarlıyorum.
Çünkü her kasnak ölçüsü farklı olabiliyor. Daha büyük kasnaklar var ya da daha küçük. Benimki orta boy bir mantı kasnağı. Bezeleri yuvarladıktan sonra bir tepsinin üzerine alıyorum. Üzerini poşetle kapatıyorum. Oda ısısında yarım saat boyunca bekletiyorum ya da 20 dakikada bekleyebilirsiniz. Size kalmış, kolay açılması için dinlenirse iyi olacaktır. Çünkü sert bir hamur olduğu için dinlendiğinde daha kolay açılacaktır. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. 400 gram az yağlı dana kıyma, 1 adet ince ince doğranmış veya rendelenmiş soğan, baharat ekliyorum. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Hamuru 20 dakika beklettim. Altına ve üstüne un serpiyorum. Yuvarlak açmaya da özen göstererek bir oklavayla açıyorum. İsterseniz burada merdane kullanarak da açabilirsiniz. Ben oklavayla açmayı tercih ettim. Beze küçükken un atmaya dikkat ediyorum. Bezeyi büyüttükçe un atmıyorum. Çünkü şekil verirken birbirine yapışma olmayabilir. Unlu bir hamur olduğunda yapışmaz. Bu da mantılar pişerken açılabilir. İyi bir sonuç olmaz. Çok ince açmıyorum. Kalın bir şekilde açıyorum. Kasnağımı ölçüyorum. Bu ölçü benim için yeterli. Şimdi kasnağın üzerine açmış olduğum yufkayı seriyorum. Seri bir şekilde mantının iç harcını her bir peteğin içerisine yerleştiriyorum. Diğer bezeyi de aynı şekilde açtım. Burada belirtmek istiyorum, fazla ince açmayın. Orta kalınlıkta hamuru açıyorum ve üzerini kapatıyorum. Daha sonra kenarlarını da birleştirip oklavayla üzerinden geçiyorum. İsterseniz merdaneyle de geçebilirsiniz. Kenarındaki fazlalığı alıyorum.
Kenarlarındaki fazlalığı aldım ve şimdi bu kasnağı hiç çıkarmadan hemen buzluğa atıyorum. Buzlukta toplamda yarım saat boyunca bekletiyorum. Yarım saatin sonunda kasnaktan çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bakın asla birbirine de yapışmıyor. Ben bu arada 2-3 tane kasnak kullanarak hazırlıyorum. Tek bir kasnak olursa zorlanabilirsiniz. Yani uzun süre mantı açmak zorunda kalırsınız. 2-3 tane kasnağım olduğu için 3 kasnağı da birden hazırlayıp buzlukta donduruyorum. Ardından hemen kolayca çıkartıyorum. Bakın yapışma olmuyor çünkü donduğu için mantılar birbirine yapışmıyor. Bu sayede de kolayca poşetliyorum. Ama isterseniz benim gibi tekrardan un da atabilirsiniz ama belirttiğim gibi hiç gerek yok. Bakın kasnaktan ne kadar kolay bir şekilde çıktı ve parçalanıyor. Asla kıymalar görünmüyor. Yani bu haşlama aşamasında sizlerle gösteriyorum. Hiç kıymalar dışına çıkmadı. Bakın çok kolay bir şekilde parçaladım. Bu şekilde buzu çözülmeden hemen buzdolabı poşetlerine kaldırıyorum ve derin dondurucuda uzun bir süre saklıyorum. Elimin altında hazır mantılar oluyor. Belirttiğim gibi tek bir kasnakla yaparsanız çok fazla beklemeniz gerekebilir. Bu yüzden ben 3 adet kasnak aldım ve dakikalar içerisinde 1 kilo mantı yapıyorum. Bakın bu şekilde dondurduğumda da asla birbirine yapışma olmuyor. Hem bu sayede kasnaktan kolay çıkıyor, hem buzdolabı poşetine koyduğumda birbirine yapışmadan derin dondurucuda saklıyorum. Ben şimdi sizlere bakın kıymaları dışına çıkmadan nasıl haşlandığını da göstermek istiyorum. Burada akşam yemeğine bir miktar haşladım. Bakın kıymalar asla dışına çıkmadı, dağılmadı, şekli bozulmadan çok güzel bir şekilde haşlandı. Sizler de tarifimi güvenle deneyip yarım saat içinde 1 kilogram mantı yapabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.